Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video görselde Bolat F M yirmi beş aracın yağ değişimini yapacağız. Bunu asıl yapma sebebim istek üzerine, yani takipçilerden bazıları yirmi beş H P'nin yağ değişim videosu yok dedi. Bana yaparsan iyi olur dediler. Ve işte sonunda yağ değişimini yapacağımız araç gördüğünüz gibi yağ filtresi, yağ soğutmalı. Yağ değişimden sonra havasını alıp almadığına dikkat edeceğiz. Yağ değişim sonrası ne diyor bakın. Yağ değişimi yapıldıktan sonra yağ lambasının sönüp söndüğünden emin olunuz. Şimdi burada bakmamız gereken, yani söndüğünden de kontağı açtığınızda ışık yanıyor mu diye bakacaksınız ama burada bir ışık yok. Işık nerede bunun? Işığı, yağ lambası yok mu? Yağ lambası ışığını takmamışlar. Bu yüzden kasa elektrik tesisatı yapanı kınım kınım kınıyoruz. İşte burada kablolar görün var ama Bolat firması kabloyu vermiş, fişlerini vermişler ama hatta lambayı da vermişler. Lambayı verdiklerini biliyorum zaten. Lambayı buraya takmamışlar lambayı. Kontağı açtığın zaman yağ lambası yanacak, çalıştırdığın zaman sönecek. Ne var? İşte gördüğünüz sıfır motorlarda lambayı veriyor, halatı veriyor, arazi kolunu veriyor, kabloları da veriyor ama sıfır makine yağ lambasını takılmamış.
Evet, böylece taktık. Ayrıca bu yağ lambasını takmayan, bu şekilde müşteriye satan firmalar kim, her kim ise bunlar şey firmaya, yani fabrikaya bildirilecektir. Ben gürültü yapmayın, gürültü. Yapmadan önce yağ çubuğu bak burada. Yağ çubuğunu çıkarıyoruz. Tamam. Bayağı renk değiştirmiş. Erken değişim olmamış galiba. İlk yağ değişimi olmadı galiba. İlk yağ değişimi erken değişir. otuz saat, elli saat arası. Ne? Havalar sıcak. Yağ da fazla sıcak. İşte. Yapın. Evet, hava filtresinde suları görüyorsun. Hava filtresi içine su girmiş. Zaman zaman hava filtreyi söküp temizlemeniz gerekiyor. Biraz böyle aksın böyle yine.
Sağlam, sağlam değil mi? Sağlam değil. Ulan bunları böyle milkshake yapıyorlar, zayıf yapıyorlar. Asıl sağlam. Ne yapacağız? Bu böyle zayıf olur. Bunu niye öyle şöyle sağlam bir şey yapmıyorlar? Hı? Buna sizin yapacağınız güçlendirme yok mu bir şey? Ne olabilir?
Evet, yağ çubuğu, yağ seviyesi var burada. Şu anda kurladık.
Adam buna şey yapıyor.
Tekrar takıp geri çekeyim. İşte full gösteriyor yukarıdaki gibi. Full gösteriyor, tamam. Biraz ortasına yağ koymuşum. Ortasına yere döküldü biraz da. Bunlar yağ banyolu olduğu için filtreleri kendileri yıkayabiliyorlar. Çapa yapmadıkları için fazla bir toz olmaz ama su falan yıkandığında veya su girmesi olma ihtimaline karşı içine arada bakarım, bakabilirsiniz. Şimdi lambayı, işleyen lambayı takmıştım. Şey lambası yanmadı. Biz de bu kabloyu şasiyi sürdüğümüzde lamba yandı. İç lamba bağlıyoruz şu anda. Şimdi muşuru çıkarıp başka muşur deneyeceğiz. Çok sıkılmış.
Biraz anahtarlık vereceğiz.
Başka bir şu. Bunu takalım diyor. Git lamba yanıyor mu bak.
Yanıyor mu abi baksana.
Yanıyor mu? Şimdi.
Yandı.
Yandı. Şimdi yanmıyor. Diğerini şuradan deneyelim. Böyle yine sadece fiş taktığımızda yanması lazım. Şasiye deleceğiz burayı. Yandı. He, yanmış. Bunu şurada takacağız şimdi.
Tamam kontak alın.
Tamam. Ona veda. Bunu hava filtreyi takmadan önce hava filtre buraya takılıyor. Bak hava filtrenin yerini takmadan önce bunun yağını doldurup havasını alalım. Test edelim. Şimdi lamba yanıyor değil mi? Yanmıyor mu? Kontak açık mı? Yanıyor mu? He, kontağı kapattın değil mi? He. Kontak açık mı diye açık bırakmamıştır dedim ama meğer ki kapatmış kontağı.
Dedim.
Kapatabilirsin şimdi.
Dedim.
Bunu çalıştırdıktan sonra beş dakika gibi çalıştırdıktan sonra yağ seviyeye bakmak gerekiyor. Tıpa nerede? Dur. Kapatıyoruz. Tamam. Yağı dolduralım. Devam et. Aç. Yağ filtresini hızlıca takacağız. Ondan sonra şuralarını o-ringi yağlayalım ki kaçak olmasın, daha iyi sıkışsın. Hızlıca yağı dökmeden takmamız gerekiyor. Ve böyle iyi.
Kapat. Tamam.
Düşmüş, düşmüş.
Durmuyor mu?
Düşmüş.
Tutmuyor.
Aşık.
Düşmüş mü lastiği? Ha, lastik yok ki.
Yok mu?
Koyma onu, koyma. O daha iyi. Bu düşmemiş ki.
Bilmiyor musun?
Bu hatalı. O iyidir belki de o. O iyi. Ha lastiği. Ha, ha. Hava alıyor. Öbürü almıyor hava. Hava almıyor hava. Koy. Yavaş yavaş. Soğutmalı aracı on beş ve kırk yağ ekledik. Şimdi yağ çubuğunu yarı daldırıyorum. Yarı geri çekiyorum. Yarı daldırıp full gösteriyor. Biraz da gördüğünüz siyah lekeyi görüyorsunuz. Sahibi zamanında yağ değişimi yapmamış. İlk yağ değişimi otuz saat ila elli saat olması lazım. Ama ön lastikler bile neredeyse bitmiş. Arkalar da aşınmış. Buna dikkat etmek lazım. Yine de ilk yağ değişimi olmasına rağmen bayağı bir geç değişmiş. Çünkü yağ koku yapıyor. Yanmış yağ kokusu. Şimdi kaputu kapat. Bunu böyle yağ filtreyi doldurduk. Kontak ışığı da yanıyor. Şeyleri getir şunu da. Bunları hava alma işlemi yapacağız. Şimdilik bu, bu şekilde hava alacağız. Yağ filtreyi doldurup da havayı alma işleminde belki buna gerek kalmayabilir. Belki de boru açmaya gerek kalmayabilir. Bunları gevşetiyoruz.
Bunu iyice tutmak lazım, oynatmamak lazım. İç taraftakini dış taraftaki oynatsa yeter. Şimdi marş bas.
Basayım mı?
Bas bas.
Her ikisinden de yağ geldi. Yere akıyor. Her ikisinden de.
Lamba söndü mü? Yandı mı?
Söndü.
Şimdi lambayı tarafına geçelim. Buraya gel. Şimdi yağ lambası uyardığı gibi çalıştığı zaman kontak açıldığında yanacak. Çalıştığı zaman ise sönmesi gerekiyor. Stop ettiği zaman hemen yanmaz. Yağ basıncını aldığı zaman kendi kendine artar, sonra lamba yanar. Yandı işte. Bundan sonra şurada iğne var. İğne bunu yağlattırınız bunu. Gresörlük bunda mesela bu hiç yağlanmamış. Bu alınandan beri genelde satış sonrası.
Yağlanacak.
He?
Hiç yağlanmadı.
Satış sonrası hemen yağlanması lazım. Satış sonrası. Şimdi hava filtreyi takacağız. Hava filtreyi, yağ lamba işi sorununu çözdük. Hem şeyini hem şeyi çıkarttık. Muşuru değiştirdik. Yani muşur da bozukmuş muşurda. Niye bozulmuş bilmiyoruz. Genelde hem lambanın olmaması hem de muşur bozuk olması tesadüf olmaz. Yani üretici ya da satıcı bayi bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Özellikle bakın hem burada önü uyarı verilmiş hem lambası verilmiş. Ama maalesef ki lamba takılmamış makineye. Hareket halinde kullanıcılar e, lamba yanarsa hemen stop etmelidir. Belki bu bozuk olabilir, belki de hiç yağlamıyor olabilir. Buna dikkat etmeleri, bu lambayı ciddiye almaları gerekiyor. Yoksa krank sarması yapabilir. Yağ değişiminde de o lambayı ciddiye almaları gerekiyor. Bir dahaki sefere yağ filtresini dolduracağım. Boruları çıkartmadan deneyeceğim. Yani yağ filtreyi iyi bir doldurup hızlıca çevirip boruları çıkartmadan hava yağlanıyor mu bakacağız. Elle kontrol et, tor, tor kontrol et elle. Tork anahtarı. Sön, yağ lambası söndü. Şimdi yağ çubuğunu söküp yağ seviye kontrolü yapacağım. üç litre yağ ekledik şu anda.
Şimdi koltuk kılıfı var mı? Yanıyor mu?
Şu an yok.
Evet, yarı batırmama rağmen yağ dolu gösteriyor ama yağı leke yapmış. Yani zamanında yağı değişmediğini söyleyebilirim. Zamanında değişen yağlar böyle lekeli lekeli olmaz. Mesela ben Bolat firmasından pick-up aldım. Yağı halen yağı değişmemiştir sandım. Yağı pırıl pırıl halen. Sadece bin kilometre değişime bir kilometre kalmasına rağmen yağı pırıl pırıl. Çünkü vaktinde değiştirmişler, vaktinde. Böyle uzun süre sıcağa maruz kalıyorlar. Sürekli suyu, sürtünme falan yapıyorlar. Bunlar da oluşan çapaklar falan, tortular her neyse. Bunlar motora zarar verir. Sekmanı düşürebilir. Bu yüzden mümkün olduğunca erken değiştirin. Sonra da şanzıman yağı buradan bakılıyor. Başka kalmadı. Böylece motor yağ değişimini işlemini bitirdik. Yağ lambası olmayan makineye yağ lambası ekledik. Yağ lambası ekledik ama bu yağ lambası yakmadığı için muşurunu da değiştirdik. Her neyse, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Evet.